Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok iyi bir haberim var. Robux çekilişi yapacağım. Evet, Robux çekilişi yapacağım. Yanlış duymadınız. Hepinize Robux dağıtacağım. Merak etmeyin. Bunun için yapmanız gereken sadece 3 şey var. Birincisi, like atıp abone olacaksınız. İkincisi, yorumlara Roblox isminizi yazacaksınız. Üçüncüsü de Please Donate oyunundan Game Pass yapacaksınız. Evet, bu kadar kolay 20 Robux kazanmak. İşte bu kadar basit bir şekilde 20 Robux'unuzu alıp çıkacaksınız. Bu kadar yani. Ben size söylüyorum. Dinleyin. Bunun için de yapmanız gereken şeyleri az önce sıraladım. Şimdi de size Robux sayımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi burada 923 adet Robux'um var şu anda. 1000 Robux'tu ama ben tabii ki de harcadım. Harcamazsam almanın zaten manası yoktu. Şurada işte görüyorsunuz <laughs> Mohi'yi 100 Robux'muş. Ama ben bunu kullanmıyorum tabii ki de. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Beğenmeyi, like atıp abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.